Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıflar temel dini bilgiler yani İslam 1 dersi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız %100 Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. İsterseniz dediğim gibi ilk soruyla hemen başlayalım. İlk soruda bize demiş ki İnsanın varlık gayesi nasıl gerçekleştirilebilir? Kısaca açıklayınız denmiş. Arkadaşlar insanın varlık gayesi nasıl gerçekleştirilebilir? İnsanın arkadaşlar yaratılış gayesi nedir? Allah'ı tanımak ve ona ibadet etmektir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de yer alan bir ayete göre Allah insanları ve cinleri sadece kendisine kulluk etmeleri için yaratmıştır. Biz de aynı şekilde buraya öyle yazabiliriz. İnsanın yaratılış gayesi Allah'ı tanımak, Allah'ı tanımak diyelim ve ona ibadet etmektir. Kur'an-ı Kerim'de diyelim, Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayete göre, Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir ayete göre diyelim, yer alan bir ayete göre Allah insanları ve cinleri sadece kendisine kulluk etmek için yaratmıştır. Bu şekilde yazabiliriz, etmek için yaratmıştır. Bu şekilde arkadaşlar ilk sorumuzu cevaplayabiliriz. İsterseniz hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru bize demiş ki bir tanım vermiş ve demiş ki yukarıda tanımı verilen kavramı yazınız. Hemen tanımımızı okuyalım. Tanımda bize demiş ki İslam düşüncesinde kainat kavramının karşılığı olarak ifade edilir. Akıl ve duyu organlarıyla bilinebilen veya varlığı düşünebilen Allah'ın dışındaki bütün varlıklar anlamına gelir. Arkadaşlar bu kavramın adı nedir? Alemdir arkadaşlar. Zaten burada kainat kavramının karşılığı diyor. Kainat kavramının karşılığı da alemdir. O yüzden biz de bu şekilde şu A'nın şapkasını düzeltelim. Alem diyebiliriz. Hemen arkadaşlar isterseniz 3. sorumuza geçelim. 3. soruda bize demiş ki gene aynı şekilde bir kavram vermiş ve demiş ki bu kavramın anlamı yazın demiş. Yani ahseni takvim. Okuyalım kavramımızı, tanımımızı. İnsan hem fiziksel hem de ruhsal açıdan en güzel şekilde yaratılmıştır. Bu anlamda Yüce Allah insanı ahseni takvim üzere yaratmıştır. Yukarıdaki altı çizili kavramın anlamını yazınız. Arkadaşlar ahseni takvim ne demektir arkadaşlar? Bu soru bu arada sınavımızda çıkabilir. Ahseni takvim arkadaşlar insana Allah tarafından verilen en güzel ve en mükemmel biçim anlamına gelir. Yani Allah tarafından dediğim gibi insanın en güzel ve en mükemmel biçimidir ahseni takvim. Biz de aynı şekilde öyle yazalım. Ahseni takvim İnsana Allah tarafından diyelim. Allah tarafından verilen en güzel ve en mükemmel biçim anlamına gelir. Ve arkadaşlar bu insanın hem fiziksel hem de ruhsal olarak en üstün şekilde yaratıldığını bize ifade eder. Bunu da yazalım. Bu diyelim insanın hem fiziksel hem de ruhsal olarak en üstün şekilde yaratıldığını ifade eder. En üstün şekilde yaratıldığını ifade eder. Bu şekilde de bu sorumuzu açıklayabiliriz. Hemen isterseniz dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soruda bize demiş ki insanı yeryüzündeki en mükemmel varlık yapan özellikler nelerdir? Kısaca açıklayın. Arkadaşlar bir kere zaten insanı diğer varlıklardan ayıran hani en belirgin özelliği akıllı bir varlık olmasıdır. Biz de en baştan zaten bunu bir yazalım. Şöyle biraz büyütelim. Diyelim ki insanı diğer varlıklardan ayıran en belirgin özelliği diyelim. En belirgin özellik akıllı bir varlık olmasıdır. İnsan aklı sayesinde diyelim. İnsan aklı sayesinde düşünebilme yetisi kazanır. Düşünebilme, anlayabilme ve önlem alma yeteneğine sahiptir. Ve arkadaşlar son olarak da ekleyelim ki akıl arkadaşlar bize iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ve güzeli çirkinden ayırt etmemizi sağlar. Biz de aynı şekilde yazalım. Akıl iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ve güzeli çirkinden Ayırt etmeyi sağlar. Bu şekilde de bu sorumuzu tamamlayabiliriz. Hemen arkadaşlar 5. sorumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu soruya geçmeden önce size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz, sizin de kanalınıza abone olmamı isterseniz dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Hemen 5. sorumuza geçelim. 5. soruda bize demiş ki insanın ve kainatın yaratılış gayesi nedir? Açıklayınız demiş. Arkadaşlar buna ne yazabiliriz? Allah kainatı insan için, insanı da zaten kendisine kulluk etmek için yaratmıştır. Yaratılışın amacı boş ve anlamsız değil, bir hikmet üzerine kurulmuştur diyebiliriz. Hemen yazalım. Allah kainatı insan için, insanı da kendisi için, yani kulluk için diyelim, kendisi için diyelim, parantez içinde de kulluk diyelim. Kendisi için, kulluk için yaratmıştır. Yaratmıştır. Yaratılışın amacı boş ve anlamsız değil, bir hikmet üzerine kurulmuştur. Bir hikmet üzerine kurulmuştur şeklinde yazabiliriz. Bu şekilde de 5. sorumuzu tamamlayabiliriz. Hemen arkadaşlar 6. sorumuza gelelim. 6. sorumuzda da bize demiş ki aşağıda verilen kavramları birer cümleyle tanımlayınız. Taklidi iman ve tahkiki iman verilmiş. Arkadaşlar bu soru kesinlikle çok önemli. Buna yıldız atalım şöyle, sınavımıza çıkabilecek sorulardan biridir. Arkadaşlar şimdi bunları ikisini de açıklayalım. Arkadaşlar taklidi iman ne demek? Taklidi iman arkadaşlar herhangi bir delile veya araştırmaya dayanmadan çevresindeki insanlardan görerek veya onlardan duyarak iman etmeye denir. Biz de şöyle büyüterek yazalım birazcık. Herhangi bir delile diyelim. Herhangi bir delile veya araştırmaya dayanmadan çevresindeki insanlardan görerek, çevresindeki insanlardan görerek ve arkadaşlar veya onlardan duyarak iman etmeye denir. Veya onlardan duyarak iman etmektir. Ama arkadaşlar tahkiki iman ise bunu hatta mavi renkle yazalım. Akli ve nakli delillere dayalı, akli ve nakli delillere dayalı Kişiyi diyelim, kişiyi kesin huzur veren, kesin bir huzur ve güven veren, tam bir itimat sağlayan iman çeşidine denir. Tam bir itimat diyelim. Tam bir itimat sağlayan imandır. Bu şekilde de arkadaşlar bu sorumuzu cevaplayabiliriz. 7. sorumuza geçelim arkadaşlar. 7. soruda bize demiş ki imanın rükünlerini ifade eden kavramlar hangileridir? Arkadaşlar bu kavramlar hangileridir? Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere iman zaten. Bunlar arkadaşlar imanın rükünleri şeklinde de ifade edilir. Biz de hemen buraya yazalım. Allah'a, şöyle biraz düzgün yazalım hatta. Allah'a diyelim, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere diyelim. Şu parantez içinde yazalım, hayır ve şerrin diyelim. Hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna iman etmek. Bu şekilde de 7. sorumuzu cevaplayabiliriz. Hemen arkadaşlar 8. sorumuza geçelim. 8. soru demiş ki eşrefi mahlukat ne demektir? Tanımlayınız. Arkadaşlar eşrefi mahlukat ne demektir? Yaratılmışların en şereflisi anlamına gelir. Eşrefi mahlukat diyelim. Eşrefi mahlukat yaratılmışların en şereflisi anlamına gelir. Ve arkadaşlar bu terim diyelim. Bu terim insanın yaratılmışlar anlamında, yani yaratılmışlar arasında üstünlüğünü ifade etmek için kullanılır. Yaratılmışlar arasındaki, şöyle biraz hatta düzgün yazalım. Hızlı yazdığım için arkadaşlar kötü yazabiliyorum, kusura bakmayın. Arasındaki üstünlüğünü ifade etmek için kullanılır. Ve İslam'da insan bu şekilde nitelendirilir.
Hemen arkadaşlar sondan önceki sorumuza geçelim. Yani 9. sorumuza geçelim. 9. soru demiş ki İhsan sahibi bir insanın sahip olduğu özelliklerden 5 tanesini yazınız. Arkadaşlar ihsan sahibi bir insan, yani güzel ahlaka sahip olmaya çalışan bir insan hangi özelliklere sahiptir? Bunu zaten arkadaşlar yorum gibi de yazabiliriz. Birinci olarak sabırlı olmak diyelim. Sabırlı olmak, şükretmek, affedici olmak, sevgi ve merhamet göstermek, sevgi ve merhamet göstermek. Son olarak da arkadaşlar iyiliği yaymaya öncü olmak diyebiliriz. Şöyle düzgün yazalım birazcık. İyiliği yaymaya öncü olmak. Bu şekilde yazabiliriz. İsterseniz son sorumuza da geçelim. Son sorumuzda demiş ki hangi tutum ve davranışlar insan dünya gönderilme amacından uzaklaştırır? Arkadaşlar insan dünya gönderilme amacından uzaklaştıran kötü davranışlar şu şekildedir. Biz de aynı şekilde yazalım. Birkaç tane yazalım. Birkaç tane yazalım arkadaşlar. Ne yazabiliriz arkadaşlar? Bunu da aynı şekilde yorum gibi yazabiliriz. Yalan söylemek insanı kesinlikle dünyaya gönderilme amacından uzaklaştırır. İftira atmak, gıybet, haset etmek, kibirlenmek, suizan yani arkadaşlar kötü düşünce ve hile yapmak diyebiliriz. Bunlar arkadaşlar kesinlikle insan dünya gönderilme amacını uzaklaştırır. Evet arkadaşlar son sorumuza cevapladık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer ders çalışma ve sınav videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Diğer 9. sınıf sınav çalışma videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.